Sevgili dostlar, tekrardan merhaba. Bir arkadaşımızdan da şöyle e, bir paylaşım gelmiş. Hastane bahçesinde doğum yapmış bir köpeğin yedi tane yavrusuna acil yuva aranıyor. Şu anda bakılıyorlar ancak şikayet olursa belediyenin gelip toplayacağından endişe duyuluyor, duyuyorlar ki mutlaka er geç şikayet e, olacak. Bu bebeklere e, bahçesini ya da yuvasını açacak ve onlara barınağa gönderilmekten kurtaracak hayvansever vatandaşlar aranıyor. Ömürlük yuva olabilecek, ailesinin üyesi gibi görebilecek, çok çok sevecek, onlardan vazgeçmeyecek, e, bize fotoğraf, video atmayı sorun etmeyecek güzel kalpli insanlar e, arıyorlar. E, kendilerini tanıtan e, mesaj e, bu videonun altına e, atabilirler. E, sizlerden ricam bu güzellikleri e, oldukça paylaşmanız yoğunluk olarak. E, aynı zamanda e, bu videomu izleyip e, kanalıma abone olup e, beğen yaparsanız e, minnettar olurum. Hepinize e, keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle.